Arkadaşlar merhaba. Şimdi size ChatGPT ile nasıl içerik üreteceğinizi söyleyeceğim. Şimdi bir sayfada hangi platform olduğu önemli değil. İçerik üretiyorsunuz. İşte bir videonuz tutuyor, bir videonuz tutmuyor vesaire. Neyse. O sayfada en çok tutan videonuzu alıyorsunuz. Sesi deşifre ediyorsunuz ya da manuelde <clears throat> yazabilirsiniz. Yani manuel yazmayın. Yapay zeka bizim için her şeyi yapıyor zaten. Neyse, oradaki metni aldınız, kopyaladınız. ChatGPT'ye geçiyorsunuz ve şöyle bir prompt veriyorsunuz. Yani bu e, videomdaki içerik e, benim için istediğim etkileşimi aldı. Bu etkileşimi almasının sebebini benim için analiz et ve bu analizler sonucu bana örnek dört tane, beş tane, neyse artık sayıyı siz belirleyin. E, yeni içerikler üret diyorsunuz. Hatta hangi platforma nasıl bir içerik ürettiğinizi de söylerseniz onun dizaynını da söylüyor. Mesela diyor ki girişte bunu söyle, işte bunu yap, şunu.